Evet, Femex'ten almış olduğum H4 mini lazerli, lazer mercekli ürününü montajını yaptım. Aracım 2003 model Peugeot Partner. Aradaki farkı görelim. Merceğin düz hizasını görelim. Bu kısalarımız. Kırma noktalarını bilerek bu şekilde hani yaptım. Evet, bunlar da uzunları. Şöyle göstereyim. Direkt noktasal. Hatta şu şekilde yapalım şimşek etkisini. Şimşek etkisi. Femex ailesine teşekkür ediyorum.